Cercle Brugge Başakşehir maçını simüle ediyoruz. Sizce maç kaç kaç biter? Yorumlara yazın. Maça geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Ev sahibi korner kullanıyor. Yakın direğe bir top. Seken top Somers ev sahibini 1-0 öne geçiriyor. Ev sahibi boşluk arıyor. Denkey. Denkey Berat. Berat, Berat, Berat. Berat ne yapıyorsun Berat? Kırmızı kart. Başakşehir 10 kişi. Yine ev sahibi yükleniyor. Denkey'den Somers'e çok rahat bir gol atıyor. Farkı 2'ye çıkartıyor ev sahibi. Denkey Minda'nın önüne doğru. Minda skoru 3-0 yapıyor. Başakşehir atağı. Davidson ceza sahasına girdi. Davidson farkı 2'ye indiriyor. Maç sonucu Cercle Brugge 3, Başakşehir 1.